Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur Külliyatından İşaratü'l-İ'caz fi Mezanil İcaz Türkçe tercümesi, müellifi Bediüzzaman Said Nursi, mütercimi Abdülmecid Nursi. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Tembih. İşaratü'l-İ'caz tefsiri eski Harbi Umumi'nin birinci senesinde cephe-i harpte mehazsiz ve kitap mevcut olmadığı halde telif edilmiştir. Harp zamanının zaruretinden başka dört sebebe binaen gayet muhtasar ve icazlı bir tarzda yazılmış, Fatiha ve nısf-ı evvel daha mücmel, daha muhtasar kalmıştır. Evvela o zaman izaha müsaade etmiyordu. Eski Said icazlı ve kısa tabiratla ifade-i meram ediyordu. Saniyen, gayet zeki olan kendi talebelerinin derece-i fehimlerini düşünüyordu. Başkalarının anlamalarını düşünmüyordu. Salisen eski Said en dakik ve en ince olan Nazm-ı Kur'an'daki icazlı olan icazı beyan ettiği için kısa ve ince düşmüştür. Fakat şimdi ise yeni Said nazarıyla mütalaa ettim. Elhak eski Said'in bütün hatiyatıyla beraber şu tefsirdeki tedkikat-ı aliyesi onun bir şaheseridir. Yazıldığı vakit daima şehit olmaya hazırlandığı için halis bir niyet ile ve belagatın kanunlarına ve ulum-u Arabiyenin düsturlarına tatbik ederek yazdığı için hiçbirini cerh edemedim. Belki Cenab-ı Hak bu eseri ona kefaret-i zünub yapacak ve bu tefsiri de tam anlayacak adamları yetiştirecek inşallah. Eğer birinci Harbi Umumi gibi maniler olmasaydı tefsirin şu birinci cildi icaz vücuhundan olan icaz nazmiyi beyan ettiği gibi diğer cüzler ve mektuplar da müteferrik hakaiki tefsiriyeyi içine alsaydı Kur'an-ı Mucizül Beyan'a güzel bir tefsiri cami olurdu. Belki inşallah şu cüz'ü tefsir ve 60 adet, 66 adet, belki 130 adet sözler ve mektubat risaleleriyle beraber mehaz olursa ileride bahtiyar bir heyet öyle bir tefsiri Kur'an'ı yazsın inşallah. Said Nursi radıyallahu anh. Haşiye. Bu harika tefsirde münafıklar hakkında olan 12 ayet ile muanit kafirler için olan 2 ayetin izahat ve tafsilatının içinde çok münasebat-ı belagatı çoklar anlamayacak ve istifade etmeyecek ehemmiyetsiz nüktelerinin zikredilmesinin sırrı.
Ehemmiyetsiz nüktelerinin zikredilmesinin sırrı ve diğer ayetlerdeki tahkike ve izaha muhalif olarak mahiyet-i küfriyenin tafsilatına ve ehli nifakın temessük ettikleri şüphelerine pek az temas edilmesinin hikmeti ve yalnız elfaz-ı Kur'aniyenin ince işaret ve delaletlerinin ehemmiyetle beyan edilmesinin sebebi üç nüktedir. Birinci nükte, bidayet-i zuhur-u İslamiyet'te muannid ve kitapsız kafirlerin ve nifaka giren eski dinlerin münafıkları gibi aynen bu zaman-ı ahirde bir nazilesi çıkacağını ders-i Kur'ani'den gelen bir sünuhat ile eski Said hissetmiş. Münafıklar hakkındaki ayetleri izah ile en ince nükteleri beyan etmiş fakat mütalacıların zihnini bulandırmamak için mahiyeti mesleklerini ve isnad noktalarını mücmel bırakmış, izah etmemiş. Zaten Risale-i Nur'un mesleği odur ki zihinlerde bir iz bırakmamak için sair ulemaya muhalif olarak muarızların şüphelerini zikretmeden öyle bir cevap verir ki daha vehim ve vesveseye yer kalmaz. Eski Said bu tefsirde Risale-i Nur gibi zihinleri bulandırmamak için yalnız belagat noktasında lafzın delaletine ve işaretine ehemmiyet vermiş. İkinci nükte, madem Kur'an-ı Hakim'in her harfinin okunmasıyla öyle bir kıymeti olur ki bir harf 10, 100, bin ve binler sevabı ve baki meyve-i uhreviyi verecek mahiyettedir. Elbette eski Said'in bu tefsirinde bir saç gibi, bir zerre gibi Kur'an'ın kelimatına temas eden nükteleri izah etmesi israf değil, ehemmiyetsiz değil. Belki göz kapaklarının kirpikleri ve belki göz bebeğinin zerreleri gibi kıymetli olduğunu hissetmiş ki o dehşetli harp içinde bu incecik saç gibi münasebetleri yazmaktan ve düşünmekten avcı hattında düşman gülleleri onu şaşırtmamış ve şaşırtmamış, ondan vazgeçirmemiş. Haşiye, acaba böyle bir adam hiç mümkün müdür ki dini siyasete, dünyaya alet etsin? Bu ithamı yapanların ne derece adaletten hariç bir zulüm ettikleri anlaşılır. Nur talebelerinden Zübeyir Bayram rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Üçüncü nükte, Türkçe'ye tercümesi Arapçadaki cezalet, belagat ve harika kıymetini muhafaza edememiş. Bazen de muhtasar gitmiş. Onun için münafıklar hakkındaki uzun tafsilatın bir kısmını neşretmemek niyet ettim. Fakat Kur'an'a ait olması cihetiyle Kur'an'a ait bir zerrenin de kıymeti büyüktür. Belki bazılara da faydası vardır. İnşallah Arabi tefsir bu tercümenin ahirinde bir mani olmazsa neşredilecek, tercümedeki noksanlarını izale edecek. Fakat Arabi tefsirde tevafukun envaından çok harikalar vardır. Beşer ihtiyarı karışmamıştır. Onun için o matbuun aynı tarzında imkanı varsa mümkün olduğu kadar çalışmak lazımdır ki alamet-i makbuliyet olan o harikalar kaybolmasın. Said Nursi radıyallahu anh.
Bismi Sübhanehu 40 sene evvel Harbi Umumi'de cephede avcı hattında bazen at üstünde telif edilen bu İşaratü'l-İ'caz tefsirinin bir kısmını üstadımızdan ders aldık. İlmi belagatı ve kavaidi Arabiyeyi bilmediğimiz halde aldığımız ders ile bundaki bir sırrı azimi fehmettik ki bu İşaratü'l-İ'caz tefsiri hakikaten harikadır. Bu tefsir Kur'an'ın vücuh-u icazından yalnız nazmındaki icazı harika bir tarzda göstermesi münasebetiyle dört noktayı beyan ediyoruz. Birincisi, madem Kur'an kelamullah'tır, umum asırlar üzerinde ve arkasında oturan muhtelif tabaka tabaka olarak dizilmiş bütün nevi beşere hitap ediyor, ders veriyor. Hem bu kainat Halık-ı Zülcelal'in kelamı olarak rububiyetin en yüksek mertebesinden çıkıp bu binler muhtelif tabaka muhataplarla konuşuyor. Umumunun bütün suallerine ve ihtiyaçlarına cevap veriyor. Umumunun bütün suallerine ve ihtiyaçlarına cevap veriyor. Elbette manaları külli ve umumidir. Beşer kelamı gibi mahsus bir zamana, muayyen bir taifeye ve cüz'i bir manaya inhisar etmiyor. Bütün cin ve insin binler muhtelif tabakada olan efkar ve ukul ve kulub ve ervahının her birisine layık gıdaları veriyor, dağıtıyor. <clears throat> İkincisi, kelam-ı ezeliden gelen ve bütün asırları ve bütün tavaif-i nevi beşeri muhatap ittihaz eden Kur'an-ı Hakîm'in gayet külli manalarının cevherlerinin sadefi hükmünde olan lafz-ı Kur'ani elbette küllidir. Yalnız kıraatında her bir harfinin 10, 100, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede 30 bine kadar sevab-ı uhrevi ve meyve-i cennet veren huruf-u Kur'aniyenin her birinde mevcudiyeti kat'i olan icazın bir kısmını bu tefsirde gördük. Üçüncüsü, bir şeyin hüsün ve cemali o şeyin mecmuunda görünür, cüzlere ayrıldığı vakit mecmuunda görünen hüsün ve cemal parçalarında görünmez. O şeyin umumunda tezahür eden nakış ve güzellik her bir kısmında aranmaz. Görünmediği vakit görünmemesi onun sebebi kusuru tevehhüm edilmez. Böyle olmasına rağmen Kur'an-ı Hakîm'in sure ve ayetlerinde görünen mucize-i nazım, heyat ve keyfiyat itibarıyla tahlil edildiği vakit başka bir tarzda yine kendini ehli tetkike gösteriyor. İşte bu İşaratü'l-İ'caz Arabi tefsiri, İcaz-ı Kur'an'ın 7 menbaından bir menbaı olan nazmındaki cezaleti en ince esrarına kadar beyan ve izhar ediyor. Kur'an-ı Hakîm'in 10, 100, bin ve binler ve eyyam-ı mübarekede 30 bine kadar semere-i uhrevi veren hurufatının her birine ait İşaratül İcaz'ın azami ihtimam ile onlardaki icazı göstermeye çalışması elbette israf değil, aynı hakikattir. Dördüncüsü, Kur'an-ı Hakîm'in kelam-ı ezeliden gelmesi ve bütün asırlardaki bütün tabakat beşere hitap etmesi hasebiyle manasında bir camiyet ve külliyeti harika vardır. İnsandaki akıl ve lisan gibi bir anda yalnız bir meseleyi düşünmek ve yalnız bir lafzı söylemek gibi cüz'i değil, göz misüllü muhit bir nazara sahip olmak gibi kelam ezeli dahi bütün zamanı ve bütün taife-i insaniyeyi nazara alan bir külliyete Bir külliyette bir kelam-ı ilahidir. Elbette onun manası beşer kelamı gibi cüz'i bir manaya ve hususi bir maksada münhasır değildir. Bu sebepten bütün tefsirlerde görünen ve sarahat, işaret, remiz, ima, telvih, telmih gibi tabakalarla müfessirinin beyan ettikleri manalar kavaid-i Arabiye'ye ve usulü nahve ve usulü dine muhalif olmamak şartıyla o manalar o kelamdan bizzat murattır, maksuddur. Tahiri, Zübeyir, Sungur, Ziya, Ceylan, Bayram, rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.